Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzda AirPodspro Super Copy deneyimim, AirPods Pro ile karşılaştırmalarım ve epey nokta com sitesi üzerinden karşılaştırmalar ile Super Copy hakkında bilgi vereceğim. Piyasada bir sürü Super Copy'ler var. Yapmanız gerekenler ve, e, alırken neleri, e, istediğinizi, nelerin o üründe olduğunu size aktaracağım. Öncelikle, e, bizler sizler gibi kullanıcıyız, satıcı değiliz. Bu videoyu yapmamı isteyen YouTube kullanıcıları olan Yağız Köse, Emre Yüce, e, Mehmet Baykuş, Cherry Block, Mustafa Baş, Efe Sönmez, e, Bayze P U B G Mobile YouTube kullanıcıları için teşekkür ederiz. Bu video, bu video için bizi motive ettiler. Hemen anlatmaya geçeyim. Bu elimdeki, e, AirPodspro Super Copy, yani T W S Pro arkadaşlar. Piyasada bir sürü, e, AirPods, e, Pro'lar var Super Copy olarak. Mesela Joyroom var, T W S Pro var ve, e, barkod kodu olan bir, e, değişik Pro, e, cihazlar var. E, bu arada Alibaba'dan da, e, edinebileceğiniz bu barkod kodu dediğim, yani mesela S V bilmem ne diye geçen, e, Alibaba'da da olan Pro cihazlar var. Bunların aralarındaki fark ne? Bunların, bunların hepsinde T iki çipi geliyor. T iki çipini anlatayım size. T iki çipi şu kapağı açtığımız zaman ikisi arasındaki bağlantıyı hemen hızlıca halletmesini ve güvenli bir şekilde, e, ba-, bir cihazdan bir cihaza bağlanmasını yarayan çiptir. T iki çipi bu. Gördüğünüz gibi hemen, e, benim, e, AirPods Pro'larımı gördü. Siz bu arada, e, bu o, T W S Pro'da da buradaki AirPods Pro yazısını değiştirebiliyorsunuz. Kendi isminizi koyabilirsiniz veya direkt Pro veya, e, bir emoji olarak da koyabilirsiniz. Herhangi bir fark yok gerçek, e, orijinal AirPods Pro'dan. Şimdi bunları çıkardığımız zaman gördüğünüz gibi hepsinde de olduğu gibi ne kadar, e, yüzdesi olduğunu gösteriyor. Şimdi benim cihazım bu arada, e, şu an, e, iOS on dört ile uyumlu. Yani ben güncellemesini yaptım. Şu an telefondan çekiyorum. Aslında telefonda neden telefondan göstermedin diye soruyorsanız şu an telefonumdan çekiyorum. Maalesef, e, ondan gösteremiyorum. Şu an bağlandığını gördünüz daha demin sağ tarafta. Şimdi ayarlardan size göstereceklerim var. Ben bunları çıkarayım. Bağlansın bu arada. Kenarda dursun. Kapatıyorum. Şimdi böyle, e, bir şey çıkıyor. Bu önemli değil. Yani bu. Şimdi benim burada size göstermek istediğim Bluetooth cihazlarına gireceğim şimdi. Evet. Bluetooth cihazlarından AirPods Pro'yu görebiliyorum. Bağlanmış. Info'ya bakıyorum ben. Şimdi Info'da Gördüğünüz gibi e, bu denetimleme, denetlemeler var. Gürültü engelleme var, şeffaf mod var. Bunların hepsi var. Bunları teker teker değiştirebiliyorsunuz. Kulağınızdayken ama. Bunda da sensör var. Ee, diğer AirPods'ta da sensör var. Kulağınızdayken şu tuş ile açıp kapatabiliyorsunuz. Şeffaf moda görüntü engellemeye gidebiliyorsunuz. Ama bunu e, Joyroom'da yapamıyorsunuz. Şeffaf mod olsa da gürültü engelleme yok. Başka anlatacağım bu arada e, bunu güncelleyemiyorsunuz. Bu AirPods Pro olmadığı için bunu güncelleyemiyorsunuz. Ve e, iOS'un sunduğu e, imkanlardan yararlanamazsınız. Mesela bu kafanızı oynatarak sağa sola bakmanıza göre gürültü, şeyin sesin niteliğinin değişmesi falan bunda olmayacaktır. Bunda nasıl geldiyse o şekildedir. Yani e, yazılanlara e, hiç aldırış yapmayın. E, diyelim orada I P numarası vermiş veya diyelim kod vermiş güncellikle ilgili. Bunu kesinlikle güncelleyemiyorsunuz. Hiç e, öyle düşüncelere kapılmayın. Tamam, bunun içinde T iki çip var. Sadece bunun şeyle ilgili, nedir adı? Bunun bağlanması ile ilgili gördüğünüz gibi şu an kulaklık da kulağımda olmadığı için iPad'in normal ses sistemi var. Normalde buraya kulaklıkları takayım. Burada kulaklık olacak. Kulaklıkları takıyorum şimdi. Evet, şu an kulaklıkları taktım. Gördüğünüz gibi burada bir kulaklık simgesi geldi. Bazen burada şey simgesi gelmiyor. AirPods'ları görmüyor. Onun simgesini şey yapmıyor ama diyelim böyle bir sorunla karşılaştınız. Bunu da e, buradaki e, AirPlay'e basıyorsunuz. AirPlay'e bastığınız zaman hemen AirPods Pro'ya seçebiliyorsunuz iPad'den. Buna tıkla, tıklıyorsunuz. Şu an bağlanıyor benimkisinde. Evet, bağlandı. Evet, gördüğünüz gibi sembol değişti. Sembol değiştiği zaman buraya uzun bastığınız zaman gürültü engelleme modu, kapalı modu, şeffaf modu olduğunu görebiliyorsunuz. Buraya bastığınız zaman gürültü engellemeye geliyor. Şu an gerçekten de gürültü engelleme çalışıyor. Ben kapatıyorum. Kulaklarımdan çıkartayım sizin önünüzde. Gördüğünüz gibi değişti kulaklıklar. Yerine kaldırayım ben. Kapattım. Şimdi birazdan e, bunu kapattığım zaman kulaklık simgesi kapanacak. Evet, kapandı. Şimdi tekrar açıyorum kulaklıklarımı. Evet, açılabildi. Zaten e, bu e, T W S Pro'dur. E, süper kopyalar çok ilginç. Normal Apple cihazlarından daha hızlı bir şekilde bağlanabiliyor. Bu konudan e, artısı var.
Şimdi e, size epey nokta com'dan e, karşılaştırmalı olarak göstermek istiyorum. Çünkü Süper Copy'lerde bir tek epey nokta com'da Joyroom ürünü var şu an e, güncel olarak. Joyroom üzerinden size Süper Copy'ler hakkında bilgiler vereceğim. Ayrılmayın. Evet, şimdi karşılaştırma videomuza geçelim. Burada epey nokta com'dan karşılaştırıyorum. Joyroom e, Pro ve Apple AirPods Pro var. Görüyorsunuz fiyat farkları bayağı bariz. Şimdi e, bunu iki bin liraya yakın alabiliyorsunuz. Bunu dört yüz kırk dokuz liraya yakın alabiliyorsunuz. T W S Pro diye aynı özellikte e, bir ürün var ama bunu epey de e, karşılaştırması yok ve bilgileri yok şu an. E, Joyroom'da şurada bir Joyroom e, isim logosu çıkıyor ama AirPods Pro'da böyle bir şey yok. E, yalnız e, Joyroom'da şöyle güzellikler var arkadaşlar. Kılıfına kadar düzen, e, düşünmüşler. Yani kılıfına kadar vermişler. Kılıfa dahil bu o, kılıfını şey yapmak için, sabitlemek için bir tane şeyi de var. Anahtarlarınızı takmak için bir tane e, küçük zımbırtısı da var yanında. Özelliklere bakarsak bu ikisi de tam e, kablosuz. Mikrofonu var. Uzaktan kumanda özellikleri var. Ku-, e, kanal içi kulaklık tipi. Müzik telefon e, demiş. Burada spor e, diye ekstra olarak belirtmiş fakat bunu spor uygulamalarında da kullanabiliyorsunuz. Uyumlu olarak e, iOS cihazlarıyla, Android cihazlarıyla, Mac, iPad ve bilgisayarlarla uyumlu. Burada yazmasalar da direkt e, Apple Watch'unuza da bağlanabiliyor. Hiçbir sıkıntı e, yaratmıyor. Sesli asistan desteği zaten kulağınıza e, uzun bastığınız zaman veya birkaç kere, üç kere onu ayarlayabiliyorsunuz telefonunuzdan. Sesli e, asistan devreye giriyor. Bu Siri'de olabilir, şeyde olabilir, Google'da olabilir. Diğer asistanlar da e, giriyor. Burada hareket sensörlerinden bahsetmiş. Dokunmatik optik sensörler. Burada duraklatma sensörü, dokunmatik sensörleri var. Kulağınızı e, taktığınız zaman da algılıyor. Bu ne sensörü olduğunu bilmiyorum ama hareket sensörü diye düşünüyorum. Ama burada yazmasalar da böyle bir sensörü var. Yani kulaklığın kulaklık kulaklık e, şey kulağınızdan çıkardığınız zaman ku-, e, şarkı duruyor. Özellikleri ortam sesi modu, kulak iş, e, bunlar yok. Güçlü bas modu falan, bu özellikleri Joyroom ve T W S Pro'da, Pro ve Super Copy serilerinde böyle şeyler yok. Stereo var. E, aktif gürültü önleme sadece Joyroom'da yok. T W S e, Pro ve Super Copy'lerde var. Yani siz e, gördüğünüz gibi şurada ticari siteleri var. Yani reklam kesinlikle yapmıyorum. Burada gördüğünüz zaman Joyroom dışındaki T W S Pro ve Super Copy diye adlandırılan ürünlere baktığınız zaman onların özelliklerine, e, açıklamalar bölümüne bakın. Kimisinde e, aktif ses e, düzenleyicileri olabiliyor. Kimisinde transparan e, modu olabiliyor. Onları teker teker bakmanızı da tavsiye ederim. Çünkü ben bu videoyu yapıyorum sırf siz bilgilenesiniz diye. Yani e, farklı bir satıcı farklı bir ürün e, elinize gel e, getir göndermiştir. Onun kesinlikle sorumluluğunu kabul etmiyorum. Ben size epey nokta com'dan gösterdiğim kadarıyla ve bilgilerimle beraber e, sizi aydınlatmaya çalışıyorum. Şimdi şurası doğru. Yani Joyroom'da e, üç saat kullanım süresi demiş, beş saat kullanım süresi demiş. Yani AirPods Pro, gerçek AirPods Pro yok ama buradaki üç saat bende de geçerli. üç saat boyunca kesintisiz olarak kullanabiliyorsunuz. Bunu film izlerseniz üç saat falan dayanmıyor. Yani onda kesinlikle dürüst olalım. Yani yaklaşık bir buçuk saat, iki saat ama e, film izleyebiliyorsunuz. üç saat ama dayanmıyor. Onu e, söyleyeyim. Ee, bir de ben e, tabii bu o şeylerde e, AirPods, gerçek AirPods Pro alamadığım için bir de benim e, normal AirPods'um vardı. E, Apple dışı. Yine o da e, i on iki miydi? i dokuz S pardon. i dokuz S'im vardı benim. Yani AirPods'lara en yakın olan e, bir cihazdı. Onda şarj etme sıkıntısı vardı. Yani mesela siz şeyi e, nedir adı? Ne kadar şarj ettiyseniz onunla devam ediyordunuz. Yani siz onu şey Bluetooth cihazınızı kutusuna koyduğunuz zaman şarj edemiyordu. Yani o kadar e, iddialaştık satıcıyla, benimkisi bozuk falan alır mısınız? Geri iade almadılar. Bu arada şunu da söyleyeyim, ben e, yakın zamanda e, hepsiburada nokta com'la bayağı bir e, sıkıntı çektim. Bir ürün aldım. Bir ay boyunca değiştirmediler. Yani e, ben de bir kullanıcı olarak size e, iade konusunda böyle, gerçi bu teknoloji ürünü ama yani paranızı alma konusunda bayağı uğraştırıyor e, maalesef hepsiburada nokta com. Kablosuz şarj özelliği var. Zaten yani e, Apple'ın yapamadığı ve diğerlerinin çoktan önceden yaptığı şeyler kablosuz şarj özelliğiydi. Burada dakika belirtmiş. seksen dakikada bir, e, tamamen doluyormuş. Ben hiçbir fikrim yok ne kadar dakikada duruyor. Ben kenara bırakıyorum. E, sonra alıyorum. Yani o konuda su geçirmezlik demiş. Yani burada arkadaşlar bu I P X dörde falan düşmeyin. Çünkü I P X dört nedir? Sıçrama e, suyudur. Yani siz öyle dalış falan yapamazsınız bu kulaklıkla. Diyelim e, havuzda yüzme e, veya havuzda yüzmeyi seviyorsunuz. E, bunun için özel tasarlanmış kulaklıklar var. Yine dalış için saatler falan var. Yani denizde dalış saatleri. Kesinlikle yani burada tamam su, da, e, su dayanıklılık türü burada var, bir sertifika var deyip kesinlikle böyle şeyler yapmayın. Yani e, şey malınızdan olursunuz. Onu e, söyleyeyim.
Yani terlemeye dayanıklılık falan yazmamış ama hani ben e, terlemeye ve sıçramaya, ya sıçramayı tam olarak tespit edemedim ama derleme, terlemeye kesinlikle dayanıklı. Yani en kötü zaten siliyorsunuz. Sıkıntısı yok. Mikrofonu güzel arkadaşlar. Diyelim siz e, Siri ile falan yazı yazacaksınız veya mesaj geldi. Mikrofonu gayet güzel. Gürültü engelleyici mikrofon. Burada yazıyor. Yani e, gürültü engelleyici mikrofonu var. Ama Joyroom'da kesinlikle gürültü, yani aktif gürültü engelleyici yok. Ondan sonra çağrı kontrol müzik sistemi var. E, ağırlık olarak yazmamışlar ama e, burada on nokta sekiz gram demiş herhalde bir tanesinin boyutu. Bu şeylerde e, çakma ürün demeyeyim, yani klon ürünlerde, yani benzer nitelikteki ürünler her zaman AirPods'tan daha az ağırlığa sahip olan e, cihazlar oluyor. Bunu, bunu e, söylememde yarar var. Şimdi ben bir tek Joyroom'u e, karşılaştırma imkanı buldum. Çünkü e, yani tamamen diğerleriyle e, benzer özellikleri var. Farklılıklarını söyledim. Gürültü önleyici kesinlikle Joyroom'da yok ama gürültü önleyici de çok inanılmaz bir e, şey değil. Yani ben deneyimleyerek söylüyorum. Gürültü engelleyicide de yani siz dışarının sesini duyabiliyorsunuz. Diyelim e, bir dışarıda kullandınız. Araba yanınızdan geçerken sesi falan duyuyorsunuz. Yani siz bunu çok sessiz bir ortamda veya diyelim kendi odanızda kullandığınız zaman e, evdeki diğer insanları duymayın falan diye düşünüyorsanız bunu kesinlikle e, başarıyor. Niye başarıyor onu söyleyeyim. E, siz bir e, müziğe odaklanıyorsunuz veya filme odaklanıyorsunuz. Bir anda e, şey dışarının e, sesini kadar öz, e, özellikteki sesi sizin kulağınıza veriyor. Yani bu ne demek? Aslında e, dışarının sesini diğer sesle absorbe etmeye çalışıyor. Siz o şekilde e, siz o şekilde dışarının sesi gelmiyormuş gibi düşünüyorsunuz. Aslında bal gibi geliyor. Yani dibinde biriniz, dibinize kadar gelirse birisi duyabiliyorsunuz ama dışarıdaki küçük sesleri mesela e, gördüğüm kadarıyla Ağustos böceği e, sesini kesinlikle kesemiyor. Siz nerede olursanız olun düzenli olarak, yani ritmik olarak gelen müzikleri kesmiyor. Yani bunda kesinlikle anlaşılır. Mesela motor sesini kesemez. Ağustos sesi kesilmez. E, kuş sesi e, durmadan öten, yani durmadan öten kuşlar varsa onları kesemiyor. Bunlar benim gözlemlediğim şeyler. E, ben e, bu e, T W S Pro, e, Joyroom e, Pro ve e, Super Copy'leri bir sürü YouTube kanalından izledim. Yani e, bu T W S Pro e, ve Joyroom'ları nedense Hintli, Arap e, YouTuber'lar e, daha çok çekmişler. Bunun hakkında diğer e, YouTuber'lardan herhangi bir şey göremedim. Dediğim gibi Joyroom kulaklık güzel, markalı bir kulaklık. En çok e, tavsiye edebileceğim. Ama ben diyorsunuz ki hani ben e, şey gürültü engelleyici olanı istiyorum. Dediğim gibi T W S Pro veya e, AirPods Super Copy Pro olarak satılan elektronik mağaza zincirlerinde satılan şeyleri alabilirsiniz. Ben çok merak ediyorum, son teknolojiyi kullanacağım diyorsanız Alibaba'dan kullanabilirsiniz. Özür dilerim. Alibaba'dan bir şeyler satın alabilirsiniz, kullanabilirsiniz demişim. Özür dilerim. Telefonla dikkatim dağıldı. Alibaba'dan alabilirsiniz ama vergi ödeyeceğinizi unutmayın. Yaklaşık yirmi dört lirayla kırk lira arasında bir vergi olacaktır. Ama e, siz çok güvendiğiniz diyelim, iki tane alırsanız yine e, aynı fiyatı veriyor. Yani bunu e, birçok YouTuber'lardan da gördüm. O yüzden hani diyelim e, yorumlardan baktınız, etkilendiniz, çok güzelmiş gerçekten deyip böyle bir sürü yorumlar atıyorlar. Bir sürü ülkeden yorum atıyorlar Alibaba'dan. Yani eğer fiyatı da uygunsa iki tane almanızı öneririm. Çünkü o vergiyi ödeyeceksiniz illa. En azından e, iki tane alıp da o vergiyi ödemek var. Bir tane alıp da o vergiyi ödemek var. Benim anlatacaklarım bu kadardı. E, kanalımızı beğenip abone olabilirseniz çok memnun kalırız. Sizin için e, bu videoları yapıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere.